Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Iğdır'dayız. Iğdır'ı yemeye geldik. Ee, dün uçakta bol sallantılı bir inişin ardından e, normalde uçakta böyle işte bir ikramlar verdiler. Biz böyle biraz tok olur gibi olduk ama uçak böyle giderken, özellikle inerken bayağı bir sallandı, ciddi bir sallandığı için türbülans falan filan. O yüzden ekstra bir acıktık iner inmez. Tabii e, yemeğimizi yedik falan filan. Bugün ikinci gün Iğdır'da. Ne yapalım ne yapalım, sabah kahvaltıya gittik. Kahvaltıya daha doğrusu çorba içmeye gittik İranlılara. Çorbamızı içtik. Geldik günün ikinci kahvaltısı için. Nereye geldik? Hemen şöyle arkamda görmüş olduğunuz Ay Yıldız şurası. Ay Yıldız Kooperatifine geldik. Şey çok güzel. Yani ortam şöyle göstereyim. Hava zaten anlatmama gerek yok herhalde. Şöyle bakın. Cıncık gibi bir hava var. Böyle yüksek ağaçların arasında böyle burada da ee, erik, erik ağaçları bunlar. Bakabilir miyim bir? Bakayım. Evet. Koptu ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ee, ağaçların arasında, e, bahçelerin arasında bir yer. Çok güzel. E, serin serin püfür püfür esiyor. Ben ilk geldiğimde e, buraya geleceğimi söylediğimde IĞDIR yanıyor gitme falan dediler ama dedim ki yani ben Adana'dan geliyorum, ne kadar yanabilir? Şöyle sıcağı sıcak, evet, onunla ilgili herhangi bir sorunumuz yok ama şey konusunda e, nem olmadığı için güneş yakıyor ama şey değil yani. Yani bir Adana değil, o yüzden şey yapmayacağım. Şimdi e, şöyle içeriye doğru bir geçelim. Bakalım neler var neler yok. Ondan sonra hemen günün ikinci kahvaltısına devam edip bugün Ağrı'ya geçiyoruz. Doğu Beyazıt, oradan sonra Ağrı. Biraz da oralarda takılacağız. Ee, durum bu. Şimdi önden masamızı bir göstereyim size. Ve masamız. Biz gelene kadar sağ olsunlar hazırlamışlar. Pişiler, sigara börekleri, reçeller. Buranın reçelleri çok meşhur. Çok fazla çeşit reçel yapıyorlar. Peynir var burada, bir kaşar var. Şu kete diye tahmin ediyorum. İşte reyhan, maydanoz, domates, salatalık, turşu. Yok yok, hepsi var. Ablacığım bu nedir?
Bu tandır.
Tandır. Ha, ekmek pişiriyorsunuz.
Evet, evet.
Tamam, şu an kullanmıyor ama süs olarak mı kondu oraya?
Yapmak yok. Evet, evet yok. Yerini hazırlayıp oraya.
Oraya koyacaksınız.
Evet, ekmek yapmak için.
Tamam ablacığım, şöyle bir içeriye geçelim. Şimdi IĞDIR kayısısı. Abicim kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, nedir abi IĞDIR kayısı?
Ko- Kooperatif Başkanımız Elif Hanım. Elif Hanım tabii.
Evet, ben bugün e, şeyle çalışanlarımız izinde olduğu için ben kendim bizzat hizmet ediyorum.
Çok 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 teşekkür ederiz. Bu erik değil mi? Ben şey yaparken kopardım ama kayısı değil.
Erik. Erik.
Şimdi IĞDIR kayısısı diyorlar ama ben ilk defa duydum IĞDIR kayısısını.
Evet.
Cehaletime verin lütfen.
Öyle mi? <laughs> Estağfurullah.
Bizi şey hiç duymadım ama nedir bu IĞDIR kayısısı?
Iğdır kayısı biz iddia ediyoruz en güzel kayısılar Iğdır'da yetişir diye.
Hı hı.
Ee, hem iriliği hem aroması bakımından çok güzeldir Iğdır kayısısı. Dediğim gibi gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farklılıkları farklı olduğu için buranın iklimi çok farklıdır.
Hı hı.
Meyvesi, domatesi, kayısısı özellikle çok güzeldir. Hiçbir yerde bulamazsınız.
Araya giriyorum. Doğu'nun Çukurova'sı diyorlar Iğdır'a, doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Aynen doğru.
Evet.
Aynen doğru.
Onu duyduk. Havası da gerçekten, ben şimdi Adana'dan geldim. Bana dediler ki işte Iğdır yanıyor, çok sıcak falan dedim ya ne kadar yanabilir? Şimdi uçaktan indim. Tek farkımız şu, evet ciddi bir sıcak var. Güneş yakıyor ama nem yok burada.
Ama bir e, öğlen arasında falan arada bir nem de olduğu oluyor. Yeşilden dolayı bence o da.
Doğru. Bize demek ki nemsiz kısmı geldi.
Evet.
Evet.
<laughs> Şimdi burada siz kayısıları kurutuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi şu kayısıları biz iddia ediyoruz. Ee, Malatya kayısı ünlüdür. Gerçekten çok güzel. Ona bir şey diyorum ama bizim kayısılarımız Malatya'dan daha iyi olacağına biz inanıyoruz.
Hı hı.
Aroması farklıdır. E, iklim koşullarımız farklıdır.
İkliminden dolayı.
Yüksekliği farklıdır ve çok güzel olacak diye düşünüyoruz. Bu kayısıları ilk kez bu yıl yeni biz kuruttuk.
Daha önce kurutulmadan mı tüketiliyordu?
Ke- e, kurutulmuyordu ve sofralık, Iğdır.
Sofralık. Evet.
Sofralık dediğiniz şey reçel mi? Yoksa meyve olarak mı yeniyordu genelde?
Yani meyve
Ha, meyve olarak yeniyor,
Tabii
olarak evet.
tamam.
tabii.
Reçeli de vardı ama kurutma da herkes kendine kuruturdu. Böyle hani diyelim memleketimizin diğer yerlerine satmak ya da ihraç etmek amacıyla çok fazla, evet evet.
Ticaret için yapılmazdı. Evlerde tüketmek için yapılırdı.
Evet.
Reçeli yapılıyor mu peki?
Reçeli de yapılıyor.
Çok güzel.
Soframızda var.
Sofrada var mı?
Tabii ki sofrada var.
Evet.
Ayrıca e, bu kayısıyı biz kuruttuğumuz zaman Iğdır kayısının kurusu olmaz dediler.
Hı hı.
Biz yaptık ve Allah'ın izniyle de oldu.
Oldu. Oh süper.
Çok da güzel oldu.
Bir de bakalım kurusu nasıl. Peki burada ben birçok reçel görüyorum.
Tabii.
Turşu görüyorum.
Tabii ki.
Şurada e, konserveler, konserveler falan görüyorum.
Tabii.
Bunlar nedir? Burada satılıyor mu yoksa şey mi?
Evet. Şimdi hem e, internet sitemizde hem sosyal medyada bulunan sitelerimizde ayrıca Iğdır merkezinde bulunan iş yerimizde satılıyor. Doğrudur.
Peki internet sitesi nedir? Yani nereden insanlar alabilir bu tarz şey, bu ürünleri nereden alabilirler?
Ee, Ay Yıldız Kadın Kooperatifi e, internet sitemiz.
Tamam.
E, sosyal medya sitemiz ise Facebook Iğdır Ay Yıldız Kooperatifi.
Hı hı.
Instagram ise aynı şekilde Iğdır Ay Yıldız Kooperatifi.
Oraya girdikleri zaman oradan işte istedikleri ürünleri. Peki neler var şu konservelerde?
Bu konservelerde neler var?
Kısaca saysak.
Oradan e, sayacak e, olursak gül reçelimiz var.
Evet.
E, şeftali reçelimiz var.
Şeftali.
Kayısı reçelimiz var.
Patlıcan reçeli.
E, patlıcan reçelimiz var.
Pat.
E, kiraz reçelimiz var.
Elma,
Vişne reçelimiz var. Erik reçelimiz var.
elma reçeli.
Dut var.
Dut reçelimiz var.
Çok güzel.
E, kendimiz yaptığımız eriştelerimiz var.
Şurada duranlar.
Tabii.
Kozalak, kozalak şurubumuz var.
Kozalak şurubumuz var.
Kozalak şurubu.
E, mantımız var. E, soslarımız var.
Soslarınız dediğiniz şey mi? Konserve domates mi yoksa ayrı kahvaltılık sos olarak falan mı şey yapıyorsunuz?
Kahvaltılık sosumuz.
Kahvaltılık sos.
Doğrudur. E, domates reçeli, domates salçamız var. Biliyorsunuz domatesimizin ayrı bir lezzeti var.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi e, acılı turşularımız var.
Oo, severiz. Güzel.
E, çok acılı ama gerçekten tabii.
Biber turşuları. Heh.
Biber turşularımız.
Evet.
E, kiraz reçelimiz. E, bunlar da kaş reçellerimiz.
Kayseri reçeli. Yani burada yaklaşık böyle yirmi otuz çeşit kadar reçel var.
Var.
Onun haricinde işte do- domates konservesi, işte domates kahvaltılık sos ve kayısılar var. Şimdi kahvaltı hazır mıdır?
Doğru. Hazır mı?
Bu da el yapımı mantımız.
Bir el yapımı mantı. Bunlar da kargoyla gönderiyorsunuz, doğru mu?
Doğru.
Tamamdır. O zaman biz masaya geçelim. İnternet adresini söyledik. Nereden sipariş verebileceklerini söyledik.
Tabii.
Şimdi artık kahvaltıya geçebiliriz. Ellerinize, ağızlarınıza sağlık.
Allah var etsin. Çok sağ ol.
Şöyle ufak, hafif bir tabak hazırladım kendime. Ee, başlangıç olarak. Domatesin güzelliği. Mis gibi
Köy, köy yumurtası.
tereyağıyla köy yumurtası. Oo, şu yeşillik de güzel olur. Çok fazla reçel var ya. Benim reçel şeyim yok ama tatlı yiyeceğim artık. Yapacak bir şey yok.
Dün piti yerken adam diyor ki bunu yedikten sonra artık bir şey yiyemezsiniz diyor. Tamam dedim abi, biz bunu çıkınca başlayacağız.
Elif Hanım gel iki saniye burada duralım. Böyle fotoğraf çekelim.
Sen bizi tanımamışsın deseydin. Söylemediler mi kimin geleceğini deseydin.
Gel. Sen otur. Gel. Aa, sen otur da bir otur.
Ekmek de güzelmiş. Biraz o açıdan zor gibi ama tereyağı gibi.
Tamam abi. Tamamdır. Çok teşekkürler.
Bunlar çılgın çekimciler.
Al abi. Ben artık düz çekince garip geliyor. Alıştım.
Bak ne kadar görüyor musunuz?
Hmm, tatlı kete bu abi.
Abi bu tatlı lan.
Tatlı tatlı bu. <clears throat> Ne tahinli falan mı?
Evet, şeker bu.
Şekerli.
Şekerli. Normalde şeker olmaz değil mi?
Hmm.
Iğdır'ımıza özgü.
Yok yok, bizim orada da var ya.
İyi acıkmışız ha. İyi acıkmışız, fark ettin mi? O kimin ekmeği oraya bırakmış?
Ha lan benimki.
<laughs> Ekmeğini orada unutmuşsun, kaparlar ha.
Garan garan garantiye almış, garantiye.
Ee, garanti bak. Gördün mü?
Orada çeksin diye bırakmış.
Yağı çeksin, yağı çeksin diye bekliyorum.
<laughs> Alırsam abi.
Oo, yumurta harbiden çok iyi ya.
Hmm.
Evet, yumurta da yağı da.
Bir daha istesek.
Bir daha istesek mi yumurta ya?
Normal ekmek. Şunu
Tatlı yağı
Ne abi, hangisi istiyorsun?
ekmek versene.
Bundan mı?
Ha, fark etmez işte, ekmek olsun.
Cengiz Han yumurta harbiden iyi ya.
Domates de bak buranınmış beyler.
Domates de lezzetli.
Muratçım sana gelsin.
Abi onu sen göm, ben de şunun dibini sıyırayım. Celal abi ne diyor bu duruma?
Bırakmadınız bana yumurtaya.
Murat bize de bıraksaydın keşke.
Abi söyledik yenisini, yenisini söyledik, yenisini söyledik.
Bırakmadınız, bırakmadınız bize yumurta.
O kadar lezzetli ki. Gömeceğiz abi.
Nasıl yemeyeceksin?
Hı.
He?
Hadi söyle. Celal abi nasıl buldun domatesi? Doğal tuzla.
<clears throat> Çok güzel.
Sözü göstermediysen.
Dur. Göstereceğim abi, dur.
Dokunuş. Bülent Şef yapıyor ya, dokunuş.
Domates çok lezzetli gerçekten ya.
Aynen.
Köy ekmeği mi bu?
Şeyini değiştiriyor tabii.
Köy mü?
Yağ kalitesini değiştiriyor da.
Aslında bu yapılırken bunu çekeceğim. Sen kaçırmazsın pide.
Normal ekmek o ya.
<laughs> Sen kaçırmazsın bu ekmeği.
Ekmek gurmesi. <laughs>
Ne yapacaktın adını? Değiştirecektin.
Pide vurmuyorsa.
Ne?
Ne lezzetleri?
Ne bileyim, dün bulduk ya bir tane.
Pide gurmesi.
Pide gurmesi ha.
Hamur gurmesi.
Hamur.
<laughs> Hamur gurmesi.
Yok yok, hamur abi, hamur abi var ya.
Pideyle, pideyle sınırlama kendini.
Şöyle kapatabilirim. Şunu alayım.
Abi, hamur aynı hamur. Hamur kızartması.
Aynen hamur.
Şerbetin içine atmakla uğraşmıyor.
Ama lokmaya pişi diyorlar biliyor musunuz?
Allah Allah.
Tam tersini söylüyor abi.
Tam tersi söylüyorlar. Denk geldi mi hiç?
Domateste var mıymış bir fark?
<clears throat> Hayır, bizde hayır lokması var ya.
Domates güzel mi? Güzel.
Domates güzel, tuz da bence de.
İzmir'in klasik lokması.
Tam var ya, Hacı Baba'ya ver bu tuzu, acayip yer ha.
Bunlar böyle koca koca. Koca koca pişi.
Hacı Baba her şeye tuz atıyor ya.
Sen abi onu alsana doğal onu. Bari doğal tuz değilsin.
Adam bildiğin pişi yapıyor abi.
Şuna bak, şuna şuna şuna.
Kocaman böyle. Sokakta hayır için.
O akmıyor.
Lokma diyor.
Nemli ya. Yani Hacı Baba'ya bu tuzdan.
Yıllarca önce videosunu çekip paylaşmıştık biz onu. Şaşırmıştık.
Milyonlar girilmez ama ya.
Bunlar bana versin.
Ver bana Ver ablacığım.
Oo, geldi ikinci yumurta.
Sağ ol.
Bunu da vereyim mi abla?
Abi güzel. Güzel, güzel bir fotoğrafını çekelim yani.
Abi onu ver, biz onu buraya alalım. Mustafa abi onu şöyle alalım biz.
Celal abi yedin yedin yedin. Benim benim yumurtaya gelince fotoğraf çekesiniz geldi oğlum.
Ha? Evet.
Sabahtan beri yiyorsunuz.
Çok ayıp, çok ayıp.
Bu kadar olmaz ya.
Oğlum sa sapsarı çok.
Oğlum kaçıncı yumurta yiyorsun? Ayıp lan.
Abi sabah ikinci postayı yediniz.
Dur dur dur.
Abla diyor ki tavukların altında yumurta bırakmadı diyor.
Abi dur.
Evet. Ama bu biraz fazla pişmiş tabii.
Arkadaş ya. Çekim ayaklarına götürüyor ya.
Takım ayağına.
Zahmet
Vallahi billahi.
Vallahi çekin.
Her attığı lokmayı çekiyor ya.
etmeseydim biz yapardık ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Abi biz var var ya abi.
Elinde böyle bir taraftan böyle bir şeyler.
Aa, görüyor musun? Şunu nasıl yemeyeceksin şimdi bunu?
Lokmacı abi. Bak o da havuza attı.
Cemil, Cemil de yöntemi buldu yavruna gırgırına.
He he bak bak.
Cemil ekmekle saklıyor abi.
Hadi yiyin hadi öylesine yiyin ya öylesine yiyin.
Kamufle ediyor.
Öylesine.
Öylesine ye Celal abi.
Ya kayık gibi bir şey yaptım.
Ya abi Valla.
<laughs> Adam ekmeğin yarısını koparmış ya.
Allah.
He he iyi ki öylesine yedik.
Şöyle. Öylesine bir tadına bakalım.
Bak <laughs> eyvah.
Gel abi gel takviye.
Şey kullan ha.
Abi.
Ekmeği ekmeği yemeyin.
Yağ mı sürüyor?
Oo yarasın.
<laughs> Vallahi.
Gözü korkmuş.
O ne ya?
Bitirdi yumurtanın yarısını.
Gözü korkmuş gel abi.
Vallahi ya ortadan gitti.
O kimin?
Ye ye Cemil'im ye. Ye kardeşim ye.
Sen ye de şu hikayenin devamını anlatacağım, dur.
Dur ben biliyorum tamam dur.
Bize mermi at.
Ay bu mermiyi de senin için atayım. Aç değil ama.
Vallahi domates hoşuma gitti.
Analiz falan yapıyorlar. Burada güzel çilek olur diyorlar.
Lan oğlum yeter lan. Yeter lan. Yeter.
Ya Celal abi sen yedin.
İlk yıl diyor ekerken azalarım benimle dalga geçiyordu diye.
Yeter.
Benim şeyde denedik diye ilk yıl. Saatine kadar gitmiş o çilekler. İkinci yıl millet diyor kuyruk. O benimle dalga geçenlerin